Üç ayının her zaman neden aynı şekilde üst üste dizildiğini biliyor musun? Kutup ayısı en altta, panda ortada, boz ayı en üstte. Kırmızı karıncalar tarafından saldırıya uğrasalar bile dizilişlerini asla değiştirmezler. Aslında bunun üç nedeni var. İlk tanıştıklarında neredeyse bir trenin altında kalıyorlardı. O kritik anda en güçlü olan kutup ayısı, yorgun pandayı ve boz ayıyı tek eliyle kaldırıp ileriye doğru koştu. Tehlikeden başarıyla kurtuldular ve dostlukları güçlendi. Kutup ayısı temelleri oluşturdu. Zaman geçtikçe güçlü liderlik yeteneklerine sahip enerjik boz ayı büyük kardeş oldu. Panda ortanca kardeş oldu. Kutup ayısı ise sonunda küçük kardeş haline geldi. Ama bir keresinde koca ayak dizilişlerini bozdu. Pandayı en üste koydu ve onu lider yaptı. Başta panda kendini harika hissetti. En üstte durmak ona daha iyi bir görüş sağladı. Bu sıralamadaki değişiklik ilişkilerini de değiştirdi ve pandayı yeni lider yaptı. Bir kurt sürüsüyle karşılaştıklarında o da tıpkı bozayı gibi kardeşlerini korumaya çalıştı. Ama gerçek tehlike geldiğinde lider olmanın kolay olmadığını fark etti. En üstte durmak sadece daha uzağa görmek ve daha fazla saygı görmek anlamına gelmiyordu. Sonunda bozayı cesurca yeniden en üste tırmandı ve kurt sürüsünü uzaklaştırdı. O zaman kutup ayısı bunun adil olmadığını düşündü. O da lider olmak istediğini söyledi ama panda ve bozayı hemen hayır dedi. Çünkü eğer o en üste çıkarsa hep birlikte donarak ölürlerdi.